Stüdyo konuğum Cahit Mervan bizimle birlikte. Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Zınar'ın bıraktığı yerden devam edelim istersen.
Yani Zınar tabii çok önemli tespitlerde bulundu.
Çok önemli tespitler. Şununla başlamak istiyorum. O da ifade etti. Henüz görüşmenin bittiğine dair bir bilgi yok. Ahmet El Şerra ile bu görüşmeyle başlamak istiyorum. Zınar'ın bıraktığı yerden devam edelim. Ne söyleyeceksin?
Yani şimdi Colani'nin tabii Türkiye ziyareti anlaşılır bir ziyaret. Çünkü HTŞ ile Türkiye arasında uzun zamandan beri bir ilişkin olduğunu biliyoruz. Özellikle HTŞ İdlib'de üstlendiği zaman Türk devleti işte Astana ve Soçi süreçlerine bağlı olarak aslında HTŞ'den sorumlu bekçi olarak atanmıştı. Gardiyanlık görevi Türkiye'ye verilmişti. Türkiye orada işte Suriye, İran ve Rusya'nın birlikte yaptığı mutabakata göre İdlib'i koruyacak ve İdlib'den Halep'e ve diğer Suriye şehirlerine yönelik saldırıları önleyecekti. Buradaki gardiyanlık görevi Türkiye verildi ve Türkiye İdlib açısından önemliydi. HTŞ açısından önemliydi ve HTŞ'nin önemli lojistik kaynakları Türkiye'den geliyordu. Ama siyasi kaynakları değil, lojistik kaynaklar geliyordu. Çünkü biliyoruz ki HTŞ Türkiye ile bu yakın ilişkisine rağmen kendi ajandası olan bir örgüt. Yani farklı.
Yani SMO'dan farkı bu diyebilir miyim?
SMO bir paralı askeri bir örgüt. Yani çete grupları bunlar. Ama HTŞ çetevari eylemler yapsa da, intihar saldırıları, sivilleri hedef alan terör eylemleri yapsa da kendi ajandası olan, ideolojik hesapları olan bir örgütten bahsediyoruz. Biz cihadist örgütten bahsediyoruz. O halde HTŞ Türkiye ile yakın olduğu kadar diğer Körfez'deki Sünni Arap devletleri de yakındı ve tabii biliyoruz ki bu Eğit Donat projesi, Amerika Birleşik Devletleri NATO projesi dahilinde Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere gibi ülkelerin de bir şekilde HTŞ ile ilişkileri vardı. Her ne kadar HTŞ'nin başkanı başına Colani için 10 milyon dolar bir ödül koymuş olsa dahi böyle bir ilişki vardı. Burada bir grip ilişkiden bahsediyoruz. Neyse, sözü çok fazla uzatmadan 27 Kasım başlayınca aslında şunu söyleyebiliriz. Cin şişeden çıktı. Yani HTŞ Türkiye'nin kontrol ettiği alandan çıktı. Bütün bir yani işte KSD'nin dışında, yani Suriye Demokratik Güçlerin kontrol alanı ettiği dışında diğer Suriye'nin bütün alanlarında egemen olmaya başladı.
Şu da önemli, buraya eklemenizi isteyeceğim. Bu takvimden, bu ajandadan Türkiye ne kadar haberdardı, ne kadar kontrol altındaydı?
Geleceğim şu işte o bence yani Türkiye sanki bu işi Türkiye organize etmiş, Türkiye planlamış, Türkiye yönetmiş değil.
Bunu soruyorum.
Türkiye aslında bir anda buna mecbur kaldı. Bir anlamda Türkiye bu operasyona eklendi. Çünkü aslında şuna bakırsak Türkiye'nin Kürt düşmanı politikasından dolayı daha önceki 27 Kasım önceki süreç Türkiye için daha kullanışlı bir süreçti. Çünkü hem Rusya ile hem Amerika ile şantaj politikası üzerinden iş yapıyordu.
Zaman zaman Rusya'nın onayını alarak Kürtlere saldırıyordu. Zaman zaman Amerika'ya, Rusya'ya karşı politika mevzi kazanmak için Amerikan desteğini alarak Kürtlere saldırıyordu. Bunun örneğini Afrin'de gördük. Afrin işgali Rusya'nın o alanı işgale açması oldu. Ama aynı şekilde Gresi Serikani de Amerika Birleşik Devletleri'nin alanı açmasıyla bu işgal gerçekleşti. Kaldı ki bölgede İran da vardı. Ve böylelikle Türk devleti Suriye'yi adım adım işgal etme konusunda daha uygun geçerli nedenleri söz konusu, öyle söyleyeyim. Ama 27 Kasım sonrası artık geçerli bir nedeni kalmadı. Yani Türkiye'nin Suriye sahasında işte muhalifleri destekleme adı altında Suriye Milli Ordusu denen çete gruplarını silahlandırma, eğitme, donatma ve Suriye'nin belli alanlarını işgal etme gerekçesi ortadan kalkmış oldu. Yani çünkü şu anda aslında Suriye'de tek işgalci güç mevcut durumda Türkiye'dir. Başka bir yani İsrail'in Golan alandaki bazı toprak parçalarını tampon ve güvenliklerinde ele geçirmesini bir tarafa koyarsak Suriye'de şu anda işgalci mevcut güç.
Bir de ihraç edilen çeteler var.
Şimdi şuna gelmek istiyorum. Yani HTŞ İdlib'den çıktıktan sonra Türkiye'nin kontrolü dışında çıktı tümüyle. Yani tamam şu anda da HTŞ ile ilişkileri var. Az önce Zınar da söyledi. HTŞ içerisinde yakınında ve sağında solunda bazı Türkiye yanlısı gruplar, istihbarat örgütleri, elemanları var. Ama artık HTŞ'nin Ürdün'le, Kuzeydoğu Suriye'yle, İsrail'le, Akdeniz'le, Lübnan'la sınırı var. Ve küresel anlamda artık ilişkileri var. Uçaklar artık veya lojistik Türkiye İdlib üzerinden gidip gelmiyor. Hatta Antep üzerinden gidip gelmiyor. Artık uçakları dünyanın her tarafına uçmaya başladı, ilişkileri başladı. Bu anlamda Türkiye bu şişeden çıkmış cini tekrardan kendi kontrolünü almak istiyor. Ancak Zınar bir şeyin altını çizdi. Bu çok önemli. Bence de Riyad toplantısı sonrası Suriye'yi Suudi Arabistan'a verdiler. Körfez ülkelere verdiler. Neden? Nedeni şu. Gelecek bir yıl, 1,5 yıl içerisinde Suriye'nin bir parça ayağa kalkması için 420 milyar dolara ihtiyaç var. Acil para ihtiyaç var. Türkiye'nin kasası bomboş. Ama Suudilerin kasası dolu. Yani kim parayı verecekse düdüğü o çalacak. Birinci bu. İkincisi,
Bunun siyasal iz düşümü ne olur?
orada biraz önce bıraktığımdan gelirim. İkincisi ise HTŞ'nin zaten belli bir ajandası vardı ve bu ajanda zaman zaman Türkiye ile çakışıyordu ama artık her zaman çakışmak zorunda değil. Dikkat etsen Colani Türkiye'ye gitmeden önce Suriye televizyonda konuştu. Enteresan sayılabilecek mesajlar verdi. Aslında bu mesajların adresi Türkiye'ydi bence. Dedi ki biz Suriye Demokratik Güçler'e görüşüyoruz. Belli konularda anlaşmışız. Ben sadece başlıklarını söylüyorum. Ama pürüzler var. Ama bu anlaşmanın içeriğini tümüyle açıklamak istemiyorum. Çünkü bunu provoke etmek isteyen güçler var.
Peki Suriye Demokratik Güçleriyle ve özerk yönetimle Şam'daki yönetim arasında olası bir barışı, olası bir uzlaşmayı, olası bir normal geçiş sürecini kim provoke etmek ister?
Türk devleti.
Türk devleti provoke etmek. Bu kadar. 2 kere 2'nin 4 dörtlüğü kadar. Yani Colani aslında Türkiye'ye gitmeden önce kendisi açısından da bir pozisyon aldı. Yani Erdoğan'a dedi ki ben artık senin İdlib'de sürekli kafama vurduğun, lojistiğini sağladığın, beni taciz ettiğin, beni kontrol ettiğin o eski HTŞ değilim. Artık yeni bir HTŞ var karşında. Seninle de birlikte çalışabilirim ama tümüyle sana muhtaç değilim. Bu bir kez görülmesi gereken bu. Türkiye'nin paniği buradan kaynaklanıyor.
Yani Türkiye'nin o çizdiği bağımlı ilişki, arka bahçesi görüntüsü o yok.
Ya tabii yok. Bence yok. Yani şöyle bir şey. Şu anda tabii Türkiye'yi şöyle düşünmek gerekir. Türkiye büyük bir orduya sahip. Asker olarak arsalarını güçlendirdi. İşte 100 bine yakın bir çete ve askeri grup bulunduruyor Suriye topraklarında. Suriye'nin birçok, Kuzeydoğu Suriye'nin, Rojava'nın birçok bölgesini işgal etmiş durumda. Türkiye ile Suriye arasında 1100 kilometrelik bir sınır var. Yeni yapılanma içinde olan Suriye'nin Türkiye'ye ihtiyacı var. Bunlar tamam. Ama siyaset olarak Türkiye'nin yeni Suriye nasıl şekillendireceği konusunda ana aktör olduğunu söylemek için çok elimizde veri yok. Ana aktörler başkası, çünkü burada artık İsrail faktörü devreye giriyor. Burada Arapların Arap faktörü devreye giriyor. Araplar dediğimiz zaman bunun içine Suudi Arabistan'ı koyacaksınız, Mısır'ı koyacaksınız, Birleşik Arap Emirlikleri'ni koyacaksınız, hatta Irak koyacaksınız, hatta Suriye'nin kendi içindeki dengeleri koyacaksınız. Çünkü Suriye şöyle bir ülke. Yani Sykes-Picot Anlaşması 1916'da Suriye toprakları üzerinden şekillendi. Yani iki Suriye operasyonu çektiler, sonra Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Orta Doğu şekillendirdiler. Şimdi eğer Orta Doğu tekrar şekilleniyorsa bu Suriye'de yeniden yapılıyor ve bu Türkiye'nin dışında daha önemli bölgesel hatta küresel aktörlerin planı burada söz konusu. O nedenle Türk medyasının, basının abarttığı gibi Türkiye Suriye'de kazandı, her şey Türkiye'nin dediği gibi oluyor. Türkiye burada başat bir aktördür, önemli bir aktördür. Tespiti doğru değil. Bir şey daha söyleyeyim ve bu meseleyi belki şey edelim.
Kısa, evet, kısaca evet.
Şu, şimdi Türkiye bütün hikayeyi Kürt düşmanı üzerinden kurduğu için kaybediyor. Hatırlarsın 2012'de Arap Baharı, 2011'de, 2012'de Arap Baharı Suriye'ye ulaştığı zaman, Suriye'de iç savaş patladığı zaman Türkler şunu söylüyordu. Yani yanılmıyorsam sanki Genelkurmay Başkanı söylemişti. Biz oyun kurucu olmazsak eğer oyun bozucu oluruz ve maliyeti artırabiliriz. Şimdi Türkiye eğer oyun kurucu olmayacaksa sahada maliyeti artırıcı oyun bozucu rollere girebilir.
Münbiç'teki patlama bunun nedeni. Yani Münbiç'teki saldırı kesinlikle Türk istihbaratının maliyeti artırıcı bir operasyonu. Yani sivilleri hedef alan operasyonu. Çünkü diyor ki ben eğer sen beni Suriye'nin geleceğine ortak etmezsen, benim dediğim gibi bir Suriye şekillenmezse, burada Kürtler bir aktör rol almaya kalkarsa ben Suriye'nin altını üstünü tekrar oyarım.
Böyle bir sicili var zaten.
Var böyle bir sicil, elinde böyle olanaklar da var.
Hakan Fidan demişti biz.
Sahada beslediği 40-50 bin kişilik, 60 bin kişilik bir Suriye savaş çöplüğünden topladığı katiller ordusu var. İşte Kazakistan'dan, Tacikistan'dan, Özbekistan'dan, evet, Uygar Türklerden topladığı, getirdiği, eğittiği, donattığı, bugünler için hazırladığı yani katiller ordusu var.
Hakan Fidan daha önce demişti biz karşıdan iki füze atırız, savaş çıkarırız diye.
Bu nedenle tabii HTŞ burada bir dengeyi gözetecektir ama sonuç olarak şunu söyleyeyim. Suriye'nin geleceğinde birden farklı aktör rol oynuyor ve bu aktörler içerisinde bence benim kişisel görüşüm Kuzeydoğu Suriye ve Kürtler Türkiye'den daha ağırlıklı bir yerde duruyorlar.
Peki. Şimdi aslında bu gelişmelerin de merkezinde birbirinden bağımsız değil şüphesiz Türkiye'de.
Belki bir cümle daha söylerim, belki Zınar orada dikkat çekti. Bu çok önemlidir. Tişrin ve Karakozak direnişi bence bütün hikayenin değiştiren en önemli şeydir. Olaydır yani.
Sahadaki somut durum.
Evet, bazen çok küresel bir büyük bir savaşta bile çok küçük bir yer bütün hikayeyi değiştirebilir. Yani bunu işte şu evet yani Napolyon'un askerleri, Napolyon geldi, Waterloo denilen bir çiftlikte yenildi.
Tişrin ve Karakozak da böyle olabilecek bir nitelikte.
Buraya 90 kilometre ötede bir çiftlik boş bir arazide yenildi. Koca bir Napolyon ordusu sadece çok küçük az bir asker İngiliz ve Alman ordularına karşı. Şimdi Türk ordusu çok güçlü, çok büyük askerler var. Elinde savaş uçakları, silahları var ama bir metre ilerleyemiyor. Orada çok büyük bir direniş var ve bu direniş tarihin akışını değiştiriyor. Suriye'nin gidişatını değiştiriyor. Suriye'de yeni dengeler kuruyor.
Peki.
Küresel güçlerin de Suriye üzerinde yeni denge kurarken yeni bir takım hesaplar yapmasına, yeni tekrardan Kürtleri de sahada, masada gören hesaplar neden oluyor.
Peki. Şimdi bu tartışmalara geçmek istiyorum. Bugün çok önemli bir açıklama DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'dan geldi.
Evet.
Önder Apo tarihi bir çağrı yapacak dedi. Hemen ardından kapıda gazeteciler bu konuyu sordu, detaylarını sordu. İçeriğini bilmiyoruz ancak böyle bir hazırlık var. Heyetlerden aldığımız bilgiye göre dedi. Öncelikle buna ilişkin ilk değerlendirmenizi, yorumunuzu.
Şimdi tabii Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın yapacağı çağrı ve beklenen çağrı öyle kendinden oluşmuş, işte bir günde ortaya çıkan bir hikaye değil. Bunun bir arka planı var olduğunu düşünüyoruz. Hep bu böyle oluyor. Yani Kürt halk önderi bir adım atıyorsa da bir açıklama yapacaksa, bir çağrı yapacaksa mutlaka bunun bir birikimin, bir önce bir hikayenin sonucu ortaya çıkıyor. Nedir bu? Yani 2013'te de böyleydi, Oslo sürecinde böyleydi, Habur sürecinde de böyleydi. Yani bir görüşme trafiği yaşanıyor. İmralı'da devletle Önder Apo arasında bir görüşme trafiğini, yoğun bir görüşme trafiğinin yaşandığını artık bir sır değil biliyoruz. Bu görüşme trafiğinin bir müzakere dönüştüğünü düşünüyorum. Yani bu çağrı görüşme ve bu görüşme sonrası oluşan müzakere ve müzakereden sonra ortaya çıkan tırnak içerisinde bir mutabakat sonucu yapılacak bir çağrı olduğunu düşünüyorum. Yani çağrının tek taraflı olmadığını düşünüyorum. Bunun bir karşılığının olduğunu düşünüyorum. Yani durup dururken yapılacak bir çağrı değil. Yani İmralı'da bir takım görüşmeler olmuş. Bu görüşmelerde bir takım başlıklar müzakere edilmiş ve bu müzakerelerde bence kişisel görüşümü söylüyorum. Hem de bir bilgi değil. 2013 Oslo sürecini ve daha önceki süreçleri kısmen yakinen takip ettiğim, bildiğim kadar, okuduğum kadarıyla, kaynakları elediğim kadarıyla bir mutabakat üzerinde anlaşılmış ve bu mutabakat sonucu bir çağrı geliyor ve bu çağrı ilk adıma Kürt tarafından geliyor. Baş müzakereci geliyor. Ama zaten bu hep böyle oldu. Yani 2093'te de bir trafik yaşandı. İşte Özal heyetler gönderdi. Mam Celal, YNK'nin lideri, rahmetli Celal Talabani o dönem arabuluculuk yaptı. Bazı gazeteciler, bazı diplomatlar arabuluculuk yaptılar.
Ahmet Türk,
O dönem DEP Parti'ydi.
DEP.
DEP evet. Milletvekilleri arabuluculuk yaptı ve sonra ilk bir basın toplantısı yaptı Kürt Halk Önderi. Sonra ikinci basın toplantısı yaptı. Biliyorsunuz işte Özal bir bugün de hala açıklanmayan bir karanlık suikast sonucu öldürüldü ve süreç çökertildi. Ama aynı durum 2013'te de böyle. Mesela 95'te de böyle oldu. Bu çok bilinmez ama 95'te 25 Aralık'ta Avrupa Parlamentosu her iki tarafa PKK ve Türk Devleti ismi vererek her iki tarafa ateşkes çağrısı yaptı. Ve hemen Sayın Öcalan buna cevaben ateşkes ilan etti. Türk Devleti'nin buna cevabı ise güçlü konak katliamı oldu. Hemen gazeteciler götürdüler, dediler ki işte burada PKK katliam yapmış. Çok kısa bir zaman sonra bu katliamın Türk Devleti tarafından yapıldığını, Avrupa Parlamentosu'nun yaptığı ateşkes çağrısına PKK'nın verdiği olumlu yanıtı boşa çıkartmak için yaptığı bir provokasyon ortaya çıktı.
Tam burada şunu soralım o zaman.
Bir şey daha söyleyeyim.
Yani bu zaman sorunumuz var.
98'de mesela, 98'de evet tamam, okey.
Onu dikkate alalım lütfen. Evet. Çünkü yani günceli de konuşmak istiyorum.
Evet.
Şunu soracağım. Eğer durum buysa, işte müzakereler varsa, konuşulmuşsa bir karşılığı da olmalı diyorsunuz.
Olması gerekiyor. Yoksa niye yani olsun? Evet.
Buna rağmen Türk devletinden veya Türk devleti demeyelim, işte Erdoğan AKP kanadından bir özel savaş bombardımanı var. Meseleyi terör tasfiye kıskacında tutmaya, buraya sıkıştırmaya çalışan bir yaklaşım var.
Evet, yani bu 2013'te de böyleydi. 2013 süreci başladığı zaman 2012'nin sonuna bakın gazete manşetlerine. Bitiriyoruz, yıkıyoruz, Kandil'e bayrak diktik, şu tepeyi aldık, bu tepeyi aldık, artık sonları geldi, bittiler, tükendiler diye manşetler vardı. Hürriyet'e bakın, işte o dönemdeki Zaman gazetesine bakın, Cemaatçilerin gazetesine bakın, hepsine bakın. Aynı manşetler vardı. Televizyonda bugünkü gibi, gerçi o dönemdeki bugünkü kadar salak değillerdi, onu söylemek gerekiyor. Yani bugünkü kadar böyle akıl meleklerini yitirmiş, real politikan kopmuş, saçma sapan şeyler söyleyen, halkı tümden aldatan bir takım tırnaktaki yorumcular yoktu. Daha böyle aklı başında, daha ayakları yere basan bir takım insanlar konuşuyordu. Ama 3 aşağı 5 yukarı böyle söylüyor. Çünkü bu tür çözüm süreçleri, bu tür barış süreçleri çok tehlikeli ve birden fazla dinamiğin hareket halinde olduğu süreçlerdir. Yani siz bir açıklama yaparsınız, bir adım atarsınız ama karşısı buna olumlu cevap vermeyebilir. Veya karşısı bir olumlu cevap verebilir ama ikinci adım atmaz. Veya sona doğru gidersin, sonda bir takım felaketler olur. Bunu dünyanın birçok örneklerine gördük. Yani en başarılı örneği işte İrlanda'dır. İrlanda'da barış anlaşmasının imzaladığı gün Belfast'ta bir bomba patladı, 68 kişi yaşamını yitirdi. Veya Kolombiya'da barış anlaşması imzalandı. Masaya oturdular, büyük bir seremoni yaptılar her iki taraf. Ama barış anlaşmasından sonra onlarca insan Kolombiya devletinin istihbarat tarafından öldürüldü, infaz edildi. Evet. Yani bu süreç de böyledir. Bu süreç yarın Sayın Abdullah Öcalan, Kürt Halk Önderi bir açıklama yapacak.
Bir risk olarak söylüyorum.
Sayın Bakırhan'ın dediği gibi Kürt sorunu köklü çözüme Türkiye'nin demokrasi bir açıklama yapacak. Hemen onun peşinde her şey böyle güllük gülistanlı olacak, bir sihirli denek gibi barış süreci başlayacak diye bir rehavet içerisinde olmak bence doğru değil.
Tam bunu sormak istiyordum.
Ama bu açıklama son derece itici bir görev görecek.
Yani ne olacak yani?
Yani en azından Türk kamuoyunda, Türkiye'nin siyasi çevrelerinde sürekli olarak Türkiye'de Kürt fobisini yaşayan, bölünme fobisini yaşayan, parçalanma fobisini yaşayan kesimlerde bir rahatlatma yaşatacak. Yani Kürt sorunun demokratik çözümü için daha ayakları yere basan hem İmralı'da hem İmralı dışındaki müzakere süreci için önemli bir kapıyı aralamış olacak. Yani o anlamda bu çok önemli tarihsel bir açıklama olacak. İşte tabii burada esas hikaye artık bu açıklamadan sonra yapıldıktan sonra esas hikaye Erdoğan'ın ayağına, Erdoğan'da bitiyor. Yani Bakırhan bugün yaptığı konuşmanın ikinci bölümünde Erdoğan'a çağrı yaptı. Dedi tarihe geçecek kişilik olabilirsiniz, fırsat sıranıza geliyor. Kürt sorunu çözen bir lider gerçekten tarihe geçer. Yani çünkü Kürt sorunu sadece Türkiye içinde bir sorun değil. Bölgesel bir sorun haline geldi. Kürdistan sorunu haline geldi.
Peki o zaman burada hem Erdoğan'ın tutumunu hem de Erdoğan'la Bahçeli arasında bir nüans farkından bahsediliyor. Bunu yorumlamanızı istiyorum.
Evet var ama burada şöyle bir şey var. Yani Barış, yani bu tabii kişilerin niyetlerinden bağımsız bir süreci izliyor. İçte ve bölgede gelişen olaylar Türkiye'yi Kürtlerle ya barışmaya ya da çok büyük bir savaşa mahkum ediyor. Yani gerçekten Türkiye'nin ikinci bir alternatifi yok. Bunu zamana yayarak, sürüncemeye yayarak, işte 10 yıldır uyguladığı çöktürtme planına baktığım zaman ne yaptı? Çöktürtme planı, yani barış sürecinde şimdi bunu denedi. 2013-2015'te.
Dedi ki ben bu süreci zamana yayarım, çürütürüm, eritirim ve böyle bir tasfiye yaşatırım. Olmadı. Olmayınca çöktürtme planı devreye koydular. 10 yıldır uyguluyorlar, sonuç alamadılar.
Peki bir başka opsiyon bu mesele Türkiye'deki iktidardaki bazı aktörleri elimine edebilir mi? Böyle bir opsiyon var mı?
Eder. Yani bu tür süreçler, yani şöyle bir şey, barış süreçleri herkesin pozisyonu koruyarak yürüdüğü bir süreçler değildir. Herkes pozisyonunda bir şekilde bir takım adımlar, bir takım durumlara feragat etmek zorunda. Bu Kürt tarafı için de geçerli. Bu çok anormal bir durum değil. Dünyanın her yerinde.
Bunu şunla birlikte sorayım o zaman. Yani kısa bir açıklamayla hatırlatmayla. Çünkü 2015 7 Haziran seçimlerinde biz gördük ki çözüm süreci sonrası AKP iktidarı siyasal olarak kaybetti.
Evet.
Yani bu net seçim sonuçlarına siyasal olarak yansıdı. Bugün de gelen çağrılarda Önder Apo'nun görüşmesinde de vardı.
Bu niye kaybetti biliyor musun? Ama bak niye kaybetti? Şundan dolayı kaybetti. Erdoğan çözüm sürecini 7 Haziran öncesi çökertti. 5 Nisan 2015'te Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la görüşmeleri bitirdi. İmralı'da mutlak tecride başladı. Dedi ki Dolmabahçe mutabakatı çökmüştür. Çözüm süreci bir süreç yok, biz onu buzdolabına kaldırdık dedi. Ve Kürtlere karşı büyük bir saldırı dalgası başlattı. 250'ye yakın saldırı oldu. 5 Haziran'da Diyarbakır'daki mitingde katliam yapmaya çalıştılar. Yani 7 Haziran seçimlerinin Erdoğan açısından %40'a vurması, AKP'nin %40'a vurmasının nedeni o 3-5 yıl aylık seçim sürecinde çözüm sürecinin tersine bir politika izlemesinden kaynaklandı.
Peki şu görüş,
Ben şuna da inanıyorum. Türkiye'de kim çözüm süreci Kürtlere barış yönünde şey derse
zamanımız sona eriyor.
yani kaybetmez.
Son sorum olacak.
Evet.
Son sorum olacak bu.
Tamam.
Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan görüşmede şunu ifade etti. Dedi ki kimse dar dönemsel çıkarlarını gözetmesin dedi.
Tabii bunu sadece Erdoğan için söylemiyor ama. Yani bunu çözüm süreçlerinin karşında duran ulusalcılar, Kemalistler, Türkiye'nin diğer dinamikleri için söylüyor. Mesela solda bile kuşku diyenler var. Sol sosyalistlerde bile acaba bu Kürtler AKP ile anlaşıp ne yapacaklar? Yani Kürtler sürekli olan şüpheli gören böyle bir hikaye var Türkiye'de. Mesela şu anda sen AKP dışında AKP'ye muhalif olan CHP'ye yakın televizyonlara bak. Esas çözüm süreci onlar karşı çıkıyor. Yani onlara göre İsrail Türkiye bölecek, Amerika yeni bir plan yapıyor, işte Büyük Kürdistan kurulacak, bilmem ne olacak. Yani öyle bir dil kullanıyorlar. AKP medyasından farkları yok. Yani burada Sayın Hocam dediği sadece iktidar için bunu söylemiyor. Herkes için bunu söylüyor. Yani Türkiye'de, Türkiye'yi seven, Türkiye'nin demokratikleşmesinden, Türkiye'de huzur ve mutlu olan herkes için şunu söylüyor. Dönemsel olarak hareket etmeyin. Önümüze büyük bir felaket yaklaşıyor. Ya bu felaketi beraber çözeceğiz ya da sonu belli olmayan bir girdaba gireceğiz.
Peki son iki cümlenizi alacağım. Evet. Şimdi büyük bir heyecan yarattı bugün Tuncer Bakırhan'ın açıklaması da, işte gelen mesajlar, yorumlar, analizler bu yönde.
Evet.
Bu yıl işte 15 Şubat'ın da 26. yıl dönümü, komploya karşı da büyük bir mücadele var. Buna ilişkin son iki cümle yorumunuzu alayım. Bu yıl komploya karşı mücadele.
Yani komplo, şunu söyleyebiliriz. 26. komplo bitecek yani bu açıklamayla. Komplonun bütün evrelerinde önemli bir kırılma, önemli bir son yaşanacak. Çünkü Türk devleti 26 yıl sonra komplo karşısında yenildiğini aslında ilanı olacak bu açıklama. Bunu söylemek gerekir. Bir cümle söyleyeyim. Herkes bunun 15 Şubat'ta olup olmayacağını merak ediyor. Bence 14 Şubat'ta olması ve 16 Şubat'ta, 18 Şubat'ta olması ve da 12 Şubat'ta olması bir şey değiştirmiyor. Bu komplonun yıl günlerinde böylesine tarihsel bir açıklama yapmış olması 1908 Ekim'de başlayan, 9 Ekim'de başlayan 15 Şubat 99'da Kürt Halk Önderi'nin esir düşmesiyle sonuçlanan o vahim, komplo, vahşet günlerinin bence önemli oranda aşıldığı bir tarihsel döneme işaret edecek. Herkesin kendisini buna göre hazırlaması gerekiyor. Yeni bir dönem başlayacak diye düşünüyoruz.
Peki.
Umutluyuz ama aynı zamanda rehavete yer yok.
Temkinliyiz.
Temkinliyiz. Her türlü tuzaklara karşı da dikkatli olmak gerekir. Azami dikkat göstermek gerekir.
Peki. Teşekkür ediyorum Cahit Mervan.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığınız değerlendirme ve yorumlarınız için.